Hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. Şimdi sizlerle G sesini pekiştirme çalışmaları yapacağız. Hızlı okuma metinleri hazırladım. Her zamanki gibi renkli olanları biraz daha yavaş, renkler ortadan kalkınca daha hızlı okuyacağız. Lütfen benimle birlikte okumaya çalışalım. Gizem, gizem getir, gizem geri getir, gizem gitarı geri getir, Gizem gitarı bugün geri getir. Gizem gitarı geri getir. Gizem geri getir. Gizem getir. Gizem. Gizem. Gizem getir. Gizem geri getir. Gizem gitarı geri getir. Gizem gitarı bugün geri getir. Gizem gitarı geri getir. Gizem geri getir. Gizem getir. Gizem. Gamze. Gamze gördü. Gamze gölgesi gördü. Gamze goril gölgesi gördü. Gamze gölde goril gölgesi gördü. Gamze goril gölgesi gördü. Gamze gölgesi gördü. Gamze gördü. Gamze. Gamze. Gamze gördü. Gamze gölgesi gördü. Gamze goril gölgesi gördü. Gamze gölde goril gölgesi gördü.
Gamze goril gölgesi gördü. Gamze gölgesi gördü. Gamze gördü. Gamze. Ezgi. Ezgi giydi. Ezgi gömlek giydi. Ezgi çizgili gömlek giydi. Ezgi gündüz çizgili gömlek giydi. Ezgi çizgili gömlek giydi. Ezgi gömlek giydi. Ezgi giydi. Ezgi. Ezgi. Ezgi giydi. Ezgi gömlek giydi. Ezgi çizgili gömlek giydi. Ezgi gündüz çizgili gömlek giydi. Ezgi çizgili gömlek giydi. Ezgi gömlek giydi. Ezgi giydi. Ezgi. Gülay. Gülay götür. Gülay gazete götür. Gülay günlük gazete götür. Gülay kargoya günlük gazete götür. Gülay günlük gazete götür. Gülay gazete götür. Gülay götür. Gülay. Gülay. Gülay götür. Gülay gazete götür. Gülay günlük gazete götür. Gülay kargoya günlük gazete götür. Gülay günlük gazete götür. Gülay gazete götür. Gülay götür. Gülay.
Egemen. Egemen gördü. Egemen gergedan gördü. Egemen baygın gergedan gördü. Egemen gölde baygın gergedan gördü. Egemen baygın gergedan gördü. Egemen gergedan gördü. Egemen gördü. Egemen. <clears throat> Egemen. Egemen gördü. Egemen gergedan gördü. Egemen baygın gergedan gördü. Egemen gölde baygın gergedan gördü. Egemen baygın gergedan gördü. Egemen gergedan gördü. Egemen gördü. Egemen. Evet sevgili gençler, G sesiyle ilgili hızlı okuma karesel çalışmalarımızı tamamladık. Bir sonraki sesimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.